Artık bülbül ötmüyor, gül dalı penceremde. Abi hayrola Yakup abi?
Devam et abi sen.
<laughs> Yalnız hatıram kaldı.
Devam et, devam et.
Ah, boş kalan, evet, çerçevede. Evet sevgili seyircilerimiz, bugün çok değerli bir e, sanatçıyı, oyuncuyu, neyi?
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi oraya kafam, oraya kafam takıldı bir dakika. Sen özellikle bu şarkıyı niye çaldın bana?
<laughs> Abi şarkı çok güzel bir Türk sanat müziği değil mi?
Hayır, ni, hayır şarkı, neydi şarkının ismi?
Artık bülbül ötmüyor. Bırakma ellerimi.
Hayır neden yani? Şimdi biz neden bana yani? Özellikle bana niye? Giriş şarkısı niye? Başka şarkı mı bulamadın abi sen?
Yani bulabilirdim.
Artık bülbül ötmüyor, ne anlamam lazım ben şimdi buradan?
<laughs> Abi ne anlarsan olan.
Ha? Yaş kaç?
otuz yedi abi.
Tabii biz elli beş olduk bize daya. Artık bülbül ne biliyor ötmediğini bülbülü.
<laughs> Bilemeyeceğiz abi artık. <laughs> Ya
Dakika bir gol bir ya. O zaman mı geldik, iteleme mi geldik haberi yok ya. Ne gülüyorsun babacığım, rahatsız mısın ya?
ya, ya çok özür dilerim.
Ne işin var bülbüllerle kuşlarla senin ya?
<laughs> Abi ne bileyim, çok güzel ya.
Yok komple bu ya.
<laughs> Evet, çok değerli arkadaşımız. Bugün çok değerli tiyatrocu, oyuncu Yakup Konca'yı konuk ediyoruz.
El kol. Ne oluyor abi? Şak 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 şak.
Yakup Konca kimdir?
Şak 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 şak.
Yakup Konca kimdir? Yok. <laughs>
Yok abi, onu da, onu da bilmiyorsun artık var ya.
Arkadaş ya.
Yavşak ya. Programa adam çağırıyor, kim olduğunu bilmiyor.
Ya.
<laughs> Ya bu koca ebendir.
<laughs> Yakup abi.
Yalnız pardon şak şak şak.
Abi şeyi soralım.
Abi
Yakup Konca hangi yılda doğdu?
ha Yakup evet. E, e, oradan da sorular geliyor.
Ha bak çok sikici bir soru. <laughs> Çok ağır bir soru, ben buna cevap vermem usta.
<laughs> Yani.
bin dokuz yüz altmış sekiz nasıl ağır mı geldi? <laughs>
altmış sekiz iyi abi, genç gösteriyorsun ya.
Ay güzel güzel.
Genç gösteriyor.
Ya Yakup abi ne, neler yapıyorsun abi?
Göstermiyorum genelde de <laughs> işte öyle program programını gösteriyorum. <laughs> Buyur baba. Yakup neler yapsın? Yakup şu anda mesleğin haricinde her şeyi yapıyor abi.
Mesela?
Yani karı... <laughs> Sen şimdi her şeyi iplere dökersin. Her şeyi yapıyorum baba yani.
Yok abi ne?
Malum piyasa e, pandemiden sonra böyle bir tepetaklı oldu her yer.
Evet.
Tabii mesela sen popçu muydun?
Hı.
Topçu muydun, popçu muydun? Bir karar ver, yere yere topçu popçu.
Popçuyduk abi. <laughs> Abi popçu oyuncu.
Şimdi mesela sen de eskisi gibi artık piyasaya çıkamadığına göre doğal olarak bu oyuncuya da vuruyor. Yani oyuncuya vuruyor derken <laughs> yani bizim gibi e, e, yalamayan segment oyuncularına vuruyor yani.
Her <laughs> Aynen. Abi sen gerçekten bak piyasada gördüğüm en delikanlı, en dürüst insansın. Gerçekten bak bugün de geldin, çağırdık, dedik Yakup abi gelir misin? Geldin.
<laughs> Nereye geldim?
Yemin nereye geçecek gene gel.
Trenle geldim. Nereye geldim? Arabam mı var lan?
Yakup abi, bir teknik
Feren kardeşim.
<laughs>
düzenleme yapalım mı?
Mesela
Mesela
Ben size bir mikrofon takacağım abi.
Bana bize takacak.
Size de, pardon size değil abi, Yakup abi sana takacağım.
Bize. Yakup abiye mi takacak? Yakup abi gelen geçen tak. Herkes bana takar abi. <laughs> Gelen giden bana takar.
Yok be abi.
Ha?
Gelen giden
Abi ben takacağım.
Nasıl rahatlıyor musun takarken? <laughs> Bu abi ne abi abi? Facebook'ta manitayla konuşuyor.
<laughs> Hiç kamera proje.
<laughs> Program mı çekiyor, kameraman çekiyor, biz mi kamera çekiyor anlamıyorum.
Kamera <laughs> biz çekiyoruz ha.
Abi. Hayırdır sen?
Arkadaş kameraman abi.
Ben buradayım. Abi bu kaç yaşında ya?
Eren kaç yaşındasın sen?
<laughs> Kaç yaşında lan?
Kaç gösteriyorum abi?
<laughs> Göstermiyorum ya.
Sana kaç lazım abi?
Sana kaç lazım abi?
<laughs> otuz falan gösteriyor ya.
Seni kaç kurtarıyor?
<laughs>
Takar?
Ben yirmi, yirmi
Düzelttik mi?
Hayır.
sekiz.
yirmi sekiz mi?
yirmi sekiz güzel.
Evet.
Yazık geç takıyor.
Aynen.
<laughs>
Yakup abi gel, neler yapıyorsun ya abi?
Yakup abi neler yapıyor? Erhancığım biliyorsun eskiden seninle çok filmlerde oynadık. Daha doğrusu film çekiyorduk.
Evet çok oynadık ya.
Bu ara öyle bir şeyler yok. Yani sinema sektörüyle alakalı bir şey yok. Yaklaşık altı senedir falan bir tiyatro geçmişim oldu.
Hı hı.
Ee, malum belki biliyorsun.
Hı hı.
Canım Ailem diye Down sendromlu kardeşlerimizle bir tiyatromuz var. Onu devam ediyoruz. O da pandemiden dolayı bir gümbür dedi. Şimdi e, valla ayıp değil yani çalışmak e, kutsal bir durum.
Değil tabii canım.
E, ne yapıyorum? İkinci el eşyalar satıyorum sokaklarda.
Gerçekten mi? Aa, ne güzel.
Tabii yani yadırgayan da oldu.
Ah.
İlk zaman yadırgayan oldu. Sonra benden abi yok mu deyip e, eşya isteyen oldu. Yani aklına gelmeyecek her şey var babacığım. Pantolondan ayakkabıya, ne bileyim telefondan arabaya, oyuncağa.
Vallahi mı? Aa.
Mesela oyuncak arabalar buluyorum. Bozuk kumandalı. İşte elektronik müziği de var.
Hadi ya. Tamir mi ediyorsun onları?
Tamir ediyorum, yapıştırıyorum gidiyor baba yani. Tabii tabii.
Aa güzel, yapıştır gitsin.
Yani işimi yapmıyorum işin açıkçası.
Abi seninle oynadığımız, bak bir şey söyleyeyim mi? Seninle oynadığımız proje <laughs> bak bak.
Telefon geldi abi. Baksın arkadaş, soktum böyle programa. <laughs>
<laughs> Projeler çok güzeldi. Bir şey, e, seni ben en çok bir de şeyde çok izliyordum. Bir, e, Bir Yıldız Tutuldu mu diye bir pro, dizi vardı. Abi orada neydim böyle ya?
Evet, sevgili Petek Dinçöz'ün başrolünde Kenan Kalav'ın güzel bir oyuncu kadrosu vardı.
Çok evet ya. Çok güzel bir diziydi. Senin de karakterin çok güzeldi.
Orada Hı.
Bir de işte Kolpaçino, işte neler daha abi. Bayağı bir projeler var senin ya.
Abi şimdi yani şeye benziyor bu iş. Abi göster hadi amcalara göster pipini. Yani aklıma gelmiyor ki. Çok var, bir dünya oyun var yani.
Abi çok var. Bir de abi bir şey söyleyeyim mi sana? Senin sesin çok güzel. Bir şarkı söyleyelim mi?
Hadi ya. Niye hemen yardırdın?
Ne söyleriz? Ne söyleriz?
He?
Ne söyleyebiliriz?
Sevmekten kim usanır?
Hadi.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
Sevmekten kim usanmış?
Nan nan nan.
Tadına doyum olmaz.
Ra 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 ram.
Hangi gönül uslanır? Ah, sevenle oyun olmaz.
Ra ta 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 tam.
Kaç kere yemin ettim, ah kaç gönülle de girdim,
Aa, aa,
sensiz yaşanmıyor. Ah, bak yine geri geldim.
na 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 na.
Ananı mı?
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim. Dekorumuzu beğendin.
Şarkıcı mı? Pezevenk mi belli değil. Ananı değil herhalde.
<laughs> Dekorumuzu beğendim abi ya.
Dekor çok güzel baba. Yemin ediyorum bir an genel eve falan geldi zannettim.
Gel. Allah belanı.
Bu ne oğlum ya? Bu ne ya? Hayır huylandım da biliyor musun giderken?
Niye öyle? Abi korkma, bir şey yapmıyoruz.
<laughs> Yok bir şey yapamazsın da.
<laughs> Yapamaz.
Direkt perdeyi görünce bir an ayağıma attım ama dedim ulan Erhan eski dostumuz bize bir şey yapmaz herhalde.
Yakup abi ya, bir şey söyleyeceğim. Aa, canımsın ya.
Oh. Hmm, olsun çikolata yazarsa ne yaparsa yapabiliriz abi. Erhan Serhan ve ağzıma
Abi biz böyle yediriyor. Ambulans. <laughs> Ağzına çikolata.
Oğlum ben anladım seni. Benim şeker taban yapacak.
Buyur.
Ondan sonra
<laughs> Ambulans.
yok yeter lan yeter.
Yeter mi?
Şekerim şeker sıcağım ondan.
Abi biz el- ellerimizle besliyoruz ya.
Ambulans! Ambulans şekerim çıktı altı yüz seksene. Ambulans! Çağır çağır.
<laughs> Çağır ambulansı.
Oğlum apartmandan falan kalkmazlar değil mi?
Yok yapmaz.
Canlı hayvan kesiyorlar falan zannederler.
Yapmaz.
Böyle bağırıyor da öyle.
Yok abi. Abi başka e, neler yapıyorsun? Ye- yeni bir projelerin falan var mı? Yeni.
Babacığım
Gerçekten.
işimle alakalı bir şey yok. Ha beklentiyiz. Yine tiyatro oyunu devam edecek. Bunun metin yazarı Amerikalı. Hı hı. Belki bir Amerika turnesi olur. Zaten gidersem geri gelmem. <laughs> Bir daha babayı bulursun beni.
Oo <laughs> aynen abi.
<laughs> Tabii baba.
Ya abi çok. Abi bir de senin bir hikayen vardı. E, taklit yeteneklerin vardı. Bir de e, Öztürk Serengil'le mi? Bir hikayen vardı sevgili.
Aslında çok da eskiye dayanıyor.
Öztürk Serengil'le.
Yani benim daha doğrusu ölmezdim lan. <laughs> Çekirdeğe geldi.
<laughs> Yok abi.
Daha doğrusu sektörle alakalı yani oyunculuk hayatımla alakalı veya taklitle alakalı üçünü bir kombin yaparsak ben Hasanpaşa'da büyüdüm.
Evet, nasıl bir taklit?
Yani Hasanpaşa gibi bir semtte.
Hı. Kadıköy.
Tabii Kadıköy Hasanpaşa'da büyüdüm. Orada Kayıntı Büfe diye bir yer açıldı.
Hı.
Sonra öğrendik ki Kayıntı Büfe'nin sahibi eski Şam Bahriyeliler. Yani tabii Güldüğü sanatçıları, seksenlerin taklit büyük üstadları.
Aa.
Ahmet ve Tunç abi. Diğer abimiz ismini unuttum, bağışlasın beni. Onlarla bir dönem A takımında tanışmıştım. Unuttum, ismini unuttum.
Hı hı.
Ben de böyle mahallede küçük böyle taklitler, fırlamalıklar falan yapınca oradan bir abimiz dedi gel lan dedi, şurada da bir abi var dedi.
Hı hı.
İşte sanatçı dedi. Seni onunla tanıştırayım dedi. Ben de gittim. Gidince çok komikti rahmetli. Rahmetli oldu Tunç abi. Çok komikti. Ne yapıyorsun lan falan filan işte kedi taklidi, köpek taklidi. Bende bir kedi taklidi vardır askerden de.
Hı hı.
Öyle bir maceralarım var benim.
Nasıl abi? Hı.
Dur yapacağız baba sonra.
Hı, yap.
Deyince sonra dedi ki ben sizi sahneye çıkartayım dedi. Rahmetli Tunç abi.
Ne abi? Hı.
<clears throat> Ondan sonra işte antrenmanlar yaptık, şarkıları ezberledik. Hatta ben çok öncesinden <clears throat> seksenlerin şarkıları vardı böyle. Plak şarkılar vardı. Nereden verdin üzümü abi yapıştı bize.
Hı.
Hı.
Ben onlardan birini ezberlemiştim tesadüf. O da anlat bakayım dedi. Anlatınca ben de söyledim. Ha dedi bunun ezber yeteneği var. Yapıştıralım bu da işte sahnede oyuncu olsun falan filan.
Yapıştıralım.
Kankam benim. Ara sıra oraya bakacağım kusura bakma.
Abi ya Eren bizim canımız ya.
O da adam yani. Hı. Ondan sonra şarkı da şu eski siyasi şarkılar.
Hı.
Bir dönem yasaklıdır bunu. Sen o zaman bilmezsin. Sen ağaçta meyve bile değildin yani.
Hı.
Baban böyle geziyordu baban. <laughs> Tabii tabii. <clears throat> Şey, Demirel üzerine, rahmetli Cumhurbaşkanımız Demirel üzerine yazılan bir şarkıydı. Şöyleydi yani. Mevzuyu oradan gireceğim, bağlantıyı oradan bağlayacağım. Partiler seçimi yapıverdiler, kuru sıkı lafları atıverdiler. Çektiler, dürdüler nutuku, araklasınlar diye koltuğu. Süleyman amca ne diyorsun? Her gün başka konuşuyorsun. Oy oy deyip duruyorsun. Vallahi Süleyman yanıyorsun. Vallahi Süleyman yanıyorsun. Oy va, iş va, oy va, para va, oy va, tarla va, en sonunda ayava diyorsun. Elinde makasla geziyorsun. İsmet Bayer konuştu. Bugünlere can feda olsun. Ahirette belki rahat ettin. Sağ olsun, sağ olsun, sağ olsun diye bir şey replik gibi bunu ezberlemiştim.
Abi abi nasıl ezberledin bunu ya?
Tabii daha, tabii canım daha neler var işte. Kozmonat Asu'dan Kozmonat Nava'ya alo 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 bura dokuz sekiz on bir, bir, bir sürü makara tabii.
Oha hala kaça şey. Ne diyorsun ya?
Dinlerdim. Çocukluktan beri böyle küçük plaklar vardı, onları çevirir çevirir sabaha kadar dinlerdim baba. Yani benim sektöre girişim ondan sonra bununla rica ederim.
Çok özür dilerim.
Ne demek ya? Bununla oldu. Ne, ne geldi oğlum? Ben, ben de okuyayım.
Hı, ee, sonra?
Ne yazıyor orada?
Tamam sonra.
Ha.
Hı.
Yani sektöre girişim böyle oldu. Yani kendi yeteneğimizi fark ettiler. Ben de yeteneğimi fark etmiş oldum. Fakat kısmet olmadı. Abimiz vefat etti. Vefat edince biz de sap gibi kaldık böyle. Ondan sonra yıllar sonra, yani yıllar sonra dediğim işte on dokuz yirmi yaşlarında, belki biraz daha fazla olabilir. T G R T'de o zamanlar Gülünüz güldünüz diye, gerçi ben bunun eskisini biliyorum kendi yaşım itibariyle, bir yarışma programı e, olduğunu öğrendim. Rahmetli Öztürk Serengil. O da rahmetli oldu. Hep rahmetten gidiyor.
Aa, abi çok güzel taklitini yapıyor musun onun ya?
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ha.
Öyle duydum.
Şimdi tabii T G R T'de seçimler yapılmış, elemeler yapılmış, bitmiş artık. Kimseyi almıyorlar. Yani yarışma devam ediyor. Yarışma başlamış dostum bu arada. Ben de zorla itelediler. Ailem de hadi git, hadi git falan işte madem makara kukara yapıyorsun. Git, gittik abicim.
Hı.
Gittik T G R T'nin kapısına o zaman. Tabii buradan isim veriyoruz ama mecbur. Kanal o yani.
Sıkıntı yok. Ha.
Ondan sonra dedim ki böyle böyle ben yarış... Dediler abi bitti yani oranın bitti yani elemanı almıyoruz artık. Deyin ki dedim kapıda öyle iddialı biri var ki. Yani mahvedecek ortalığı deyince bir tanesi baktı, ha bu çocukta iş var, cesaretli. Tamam bir dakika bekledi, ben bir Öztürk abiye söyleyeyim dedi. İçeride Öztürk abiye söylemiş. Öztürk abi böyle yapmış. Çağırın çocuğu. <laughs> Neyse aldılar beni odada, elemeler yapılıyor. Ben girdim. Öztürk baba şöyle arkasını dönmüş. Ondan sonra terlemiş herhalde, öyle kafasını siliyor. Çok sıcaktı.
Anam ağladı. <laughs> Ben duyuyorum fakat tabii çocukluğumuzdan beri bir hayranlığımız olduğu için buna. Ben güleceğim gülemiyorum. Abi dedi ki güvenlik. Abi dedi arkadaş geldi dedi. Gelsin dedi. Geldim oturdum. Ondan sonra tam dönecek dedim ki Öztürk Baba sakın dönme. Ben ne hikmetse birden ona Öztürk Baba demeye başladım. Yani böyle bir baba bir baba şefkati yani.
Aa, o kadar sıcak geldi. Babacan geldi.
Yıllar sonra da hep öyle dedim ben. Ondan sonra dedim ki baba ne yapıyorsun dedi. Dedim ki siyasi liderlerden şunu şunu yapıyorum deyince böyle yaptı. İmkansız. <laughs> Tamam mı? Dedim baba sen arkanı dönme ben taklidi yapayım. Ondan sonra
Taklitleri yaptın.
işte e, bir taklit yaptım. Onun için
Yapar mısın abi ya? Ne olur. Ya beni kırma bu programda.
tamam kısa kısa bir yapayım.
Benim için ya. Ha? Ya. Evet.
Şimdi e, Allah kanı rahmet eylesin. Rahmetli başbuğumuzun Alparslan Türkeş'in taklidini yaptım ben kendisine.
Oo.
Şöyle bir giriş yaptım. Çok uzatmayacağım da. Ondan sonra o da arkasını dönük tabii. Ben başladım taklide. Şimdi efendim Türkiye'de ülkücü hareket olarak başlattığımız bir takım girişimler fevkalade sonuç vermiştir. Efendim bu bunun gibi böyle devam ediyor. Alkışlamaya gerek yok.
Abi ne demek?
Ee, birden Öztürk Baba'nın ağladığını gördüm böyle.
Hadi ya.
Anamı ağlattın dedi. <laughs> Hemen dedi çocuğu yarışmaya dahil edin. Tak yarışmaya girdim baba. Tabii birinci oldum.
Hadi ya.
Geleni gideni patates gibi ekliyorum.
Eyvallah.
Patates gibi eliyorum baba. Patates gibi eliyorum. Zaten e, başbuğumuzun taklidi o zaman plastik tipleme yapmıştım. İşte bir tek herkes ünlü kılığına girdi. Ben de o kılığa girdim. İşte Demirel kılığına girdiler, İnönü kılığına girdiler filan falan bir sürü ünlüler vardı. Ben plastik makyajla çıktım o zaman.
Süleyman Demirel falan. Yap.
Plastik makyajla çıktım. Ben çıkınca insanlar da bir pert oldu böyle bir. Hani inanamadılar bir de ses de tam çıkınca. Neyse yürüdük baba. Canlıyı kaptık. Bir daha yine canlıyı kaptık. Derken güzel para kazanıyoruz yani yarışmadan. Böyle devam etti. Yani e, yarışmayla ben e, T G R T programına dahil olmuş oldum. Gerçi konuyla alakalı hiçbir şey yapmadık ama neyse
Bazen duruyor kamerası. Gelir misin?
Abi ne çalacağız?
yapıştıralım gitsin.
Bakışların bana bir Eren de eşlik etsin mi?
Öyle mi? Eren ne iş yapar o?
Eren ne?
Ton ne?
Eren.
Ton mu?
Dardanel Ton.
Ton ton ton.
<laughs>
Marden Elton. Reklam olmasın. He.
Mi'den girelim.
Miden girelim.
Mi, miden girer misin sen?
Miden bir R'si var. R'den çıkıyor.
<laughs> Gel bir deneyelim.
Bizde R yok ama.
Deneyelim.
Gel bir deneyelim.
Gel.
Hadi.
Bilmiyorum ama.
Gel bir deneyelim derken yanlış anlama ha. <laughs>
Eren e, aranjör aynı zamanda
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam Eren'cim.
müzisyen. Her şey var Eren'de. Büyük bir yetenek var ya.
Bravo Eren'e. Şak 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 şak.
Eren çok da güzel. Şak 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 şak.
Şak şak önemli Eren.
Bir dakika.
Eren bel kemiğimiz ya bizim.
Eren ne iş yapıyor? Gel. Ne yapıyor?
Ben aynı anda da rejiyim abi biliyorsunuz.
Aa reji. Nasıl?
Her şey, her şeyi Eren yapıyor.
Nasıl program? Şimdi aynı anda var ya.
Eren her şekilde her şeyi panikleme adamı <laughs> adamı.
Şş, oğlum Eren prodüksiyon arkana elliyor oğlum.
Sıkıntı yok. Oradaki kamera çekiyorsun.
Ne oluyor lan? Şş, oğlum kameraman mısın? Şeyci mi?
Kafaya vurdu.
Elleri gördün değil mi?
Abi otuz beş tane kamera var, her yerde çekiyor.
Bu harbiden prodüksiyon sağlam ha.
Çok sağlam değil mi?
Sağlam da biraz sıcak.
Eren.
Evet, sıcak abi.
Nasılsın Eren?
İyi, sizi gördüm, daha iyi oldum.
Eren kısa, kısaca seni tanıyalım.
Ben Eren Alasulu. Samsunluyum bu arada. Karadenizliyim.
Sulu sulu mu?
<laughs> Sulu.
Ha, sulu.
Ben ee, saz çalıyorum.
Ya aranje derken bildiğimiz böyle teknik olarak aranje olan ben eğiliyorum bu eğiliyor ağzıma girecek bu öpmeye kalkıyor falan bize böyle bu. Yani şey böyle hem reji işleri var, prodüksiyon işleri var.
Ya aslında ben e, enstrümanları müzisyenlere çaldırıyorum. Ben düzenlemesini, kaydını, e, işte perküsyonlarını, bütün kayıtları ben alıyorum.
Nasıl yani şey mi?
En
Ha.
Kayıt bazen duruyor.
sonunda mixini, masteringini yapıyorum.
Ha.
Dinleyicinin önüne e, sürüyorum gibi bir şey oluyor.
Tamam süzülmüş halde sen
Çok güzel yapıyor ama abi.
Aynen öyle.
son son nokta baba.
Çok yetenekli.
Saz mı çalıyorsun baba?
Eren her şeyi çalıyor.
Evet, saz, hatta Erhan abiyle bir çalışmamız da var.
Evet.
Hmm.
Yakında inşallah e, on sekiz Mart'ta yayınlayacağız. Klibini çekeceğiz.
Ne biliyor musun? on sekiz Mart'ta ne olabilir?
Çanakkale Çanakkale.
Çanakkale, evet.
Çanakkale
Onu da söyleriz.
Çanakkale'nin
için ya.
Söyleriz.
aranjesini yaptık, kaydını
Söyle.
Sen mi çaldın
aldık.
Bazen kayıt duruyor.
Erhan mı çaldı?
Bak.
Ee, ben komple aranjesini ben yaptım.
Aranjesini yap.
Sazı sen kim çalıyorsun?
Sazı falan ben çaldım.
Her şeyi o çaldı.
Peki abi çok özel bir soru soracağım. Sapını tutabiliyor mu bu?
<laughs> Allah belanı vermesin.
Abi denemedik ama denemek lazım.
Sana tutturayım
Denemez.
Şimdi Erhan abi.
Ben sana söyleyeyim bunda bir fantezi var.
ben şimdi.
<laughs> Kim saz çalarsa küçükken de böyleymiş. <laughs> Annesi bunu düğünlere götürüyormuş.
Al abi. Bu var ya abi. Bu var ya sana girsin.
Millet saz çalarken <laughs> bu var ya bana gitti.
Abi şimdi sap tarafı kime denk geliyor bilmiyorum ama kusura bakmayın.
Harikasın baba. Baba bunu bana verdi ya ben bunu hayatta unutmam.
Allah'ım.
Ben bunu saklarım abi.
Tövbe estağfurullah. Ben nereye? Heh.
Yemin ederim vibratör gibi lan bu.
Bilsen. <laughs> Allah belanı vermesin.
<laughs> Hmm.
Bilsen uzaklardan gir bakayım. Elinde mikrofon açık mı?
Bilsen uzaklarda kimler ağlıyor, gelemem sevgilim, kader bağlıyor.
Huzurum kalmadı
Oh,
fani dünyada,
ah,
yapıştı canıma
hmm, bir kara sevda. Çok güzel.
Ben de özledim ben.
Ben de resmim var şu an elimde, sana kavuşmak isterim.
Mikrofonu tut.
Derman yok dillerimde, ben de özledim, ben de resmim var şu an elimde, sana kavuşmak isterim. Ben de özledim, ben de. Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgiden.
Ne kadar çok ne kadar çok
Aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgiden.
kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgimden.
Sen orada ben burada, bir şey gelmez elimizden.
Sen
Sen orada ben burada, ben de özledim, ben de, ben de özledim, ben de resmim var şu an elimde, sana kavuşmak İsterim, derman yok bize.
hep beraber hadi ekip, hadi ekip, hadi. Ben de özledim, ben de yaptım var şu an elimde sana
Son kez.
Ben de
Özledim ben de, gözüm başı alemimde, sana kavuşmak isterim.
sana
Ben de özledim ben de.
ben de
Ben de özledim ben de. Yallah cinler yallah.
cinler yallah. Ben nereye geldim de cinler yallah.
Allah Allah Allah.
Yallah cinler yallah. Yallah cinler yallah.
Çıkacak.
Yallah.
Kaldı. Çıkıyor. Çıktı. Çıkacak.
Ben nereye geldim de yallah cinler
Kapat, kapatın anasını programında var ya. Nereden ağladı oraya ya.
Ben kamera arkasına geri dönüyorum.
Baba sen, sen abi sen arkamıza geç abi.
Kalbim dayanmıyor.
Sen arkamıza geç. Sen önde olmuyor abi. Sen kazaya kurban gideceksin. Sen kameranın, sen kameranın arkasına geç abi.
Yakup abi bir şey söyleyeyim. Ne yaptık biz böyle ya?
Yemin ediyorum ya. Yeter arkadaş ya. Mikrofon bile bayıldı biliyor musun? Oh nasıl acıktım var ya.
Yakup abi.
Kavun tatlı mı lan?
Ay çok tatlı abi. Şekerin çıkmasın sonra.
<laughs> Şeker çıktı mı var ya.
Sen... Hay Allah'ım ya.
Yemin ediyorum buraya var ya donsuz koşarım burada.
Yakup abi ya. Yeminle.
Hmm. Kavun tatlıymış işte.
Ha?
Eskiden argo bir laf vardı. Kavun tatlı.
Hmm.
<laughs> Hmm.
Ya.
Sen kavun muhabbetini biliyor musun abi?
Buyur abi.
Ne?
Ne baba?
Ee, Arok'ta.
Herkesin bilmediği bir şey vardı.
Ar Arok'ta.
Nerede? Yok, çok film izlemiyorum.
Ha. Dijital?
İnan film kültürüm yok.
Dijital projelere katılmak ister misin?
Kendi filmimi bile izlemem kolay kolay. Ha?
Dijital projelere katılmak ister misin? Ha, diyeceğim.
İsterim hatta ben normalde birkaç şarkı söylemişim. Üniversitede böyle söyleşileri falan beni götürün. Yok amına koyayım diye program yapıyorum.
<laughs>
Hmm.
Hep beraber.
Ne abi? Şarkı söylemem mi?
Benim şarkımı biliyor musun? Yanılmışım söyleyeyim mi sana?
Senin öyle bir şarkın vardı evet.
Aa evet, yanılmışımı dinleyebiliriz.
Hı?
Klibi de var değil mi onun?
Yeni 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 çıktı abi. Klibini beraber çektik.
Ama kadın. Evet.
Buyur abi.
<clears throat>
Hı?
Yanılmışız abi.
Baba tatlı yiyen kuduruyor bana. Yemin ediyorum sol, sol, ayağı, sol ayağım uyuştu yemin ediyorum. Adam tatlı yedi ki aaa şiştirmeye başladı ya. Gel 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 gel. Gel.
Yakup baba ağzıma sıçtım.
<laughs> Ye ye çekeyim mi? Camış gibi yiyeyim ya.
Bence daha söyleyemez.
Ha?
<laughs> Daha söyle.
Söyler bu.
Ay. Nasıl bir programın içine düştük abi biz.
Ben benim abi.
<laughs>
<laughs>
Gözlerine baktığımda kendimi gördüm.
Yaşadıklarımız tesadüf mü? Bilemedik biz. Her anında, hep yanında olmak istedim. Kalbini bana bırakıp da sonsuz olalım dedim. Her anında, hep yanında olmak istedim. Kalbini bana bırakıp da sonsuz olalım dedim. Yanılmışım, yanılmışım,
Yanılmışım.
beni sevdiğini sanmışım. Hata benim, bilemedim. Sana kalpten bağlandım.
Yanılmışım. Allah Allah.
Telgrafın tellerine
Ellerine kuşlarımı konar.
insan sevdiğine canım böyle mi yanar?
Gel sevdiğine yavrum böyle mi yanar?
Hadi yanıma
Telgrafın tellerine kuşlarımı konar. Oo sıçtı abi, boş ver. Biri telgraf diyor, biri kuşa taşa sıçıyor. Ne yapıyorsun baba ya?
Abi bu Samsun parçası. Ben bu parçayı biliyorum.
Tamam da baba biz de Vietnamlı değiliz yani. <laughs> Onun şey nakaratı var ya.
<laughs> Abi ne söyleyelim?
Ya siktir bir şey söylemeyelim abi.
<laughs> Ada sahillerinde bekliyorum her zaman yollarım.
Bu başka söylüyor, bu başka söylüyor. Yerlerinde bekliyorum. Vay! Eli yirmi altı yirmi yedi yaşında geldi, şarkıyı bilmiyorum diyor.
Ben bilmiyorum diyor.
Lan adaya madaya da gitmesen atlar seni var ya. <laughs> Adaya falan gitmesen. Gitmesin adaya bu. Ya da bunu adaya gönderelim.
Haydi.
Atlarla e, şey yapsın. Geçsin atlarla.
Abi adaya gittiğimizde en son klip çektik.
He.
Daha dedim gitmem zaten.
Klip çektiniz.
Tarafına ya.
Gel biz bir araya gidelim seninle.
Hmm, tamam.
Hadi gel kapat.
Bir yere gidelim abi.
Sen de gel lan araya.
Hadi kapatın.
Araya gel lan.
Hadi.
Kapat. Badala girme kardeş, badala girme.
Limon, limonlu şey nasıldı? Güzel miydi?
Babacım onun şey sen eline mi sen mi yaptın?
Abi ben yaptım da içine neler.
Yalanına sokayım sen yaptın. Ben orada kutuyu gördüm. Yavşak. Bu yaptın. Baba yok. Bu, bu.
<laughs> Yok.
Abi
Kutuyu gördüm orada ben.
Çay.
Abi
Aa.
bu saatten
ellerime sıktım, iki limon harcadım. Ulan bir
Ne yapayım abi?
bu saatten sonra ne içtin ne şey yaptın abi?
baktım. Yemin ediyorum deve sizi gibi ya.
Bir şey söyleyeceğim Yakup abi.
Ne? Hı.
Çağrışım kelimeleri yapacağız, tamam mı?
Şarjı gene.
Yani çağrışım yapacağız, tamam mı?
Hı. Hı. Zıpla şeker zıpla.
<laughs> Bal şekeri diye.
Zıpla. Hı.
Çağrı sana da vereyim mi kardeşim?
Abi doğal şeker.
Al, hepinize.
Tabii canım. Ver çekiyorum.
Ben, bende şeker yok, sıkıntı yok. Ben kendim alırım abi.
Ha. Ha.
Hı. Ver çekiyorum.
Soru soracağım.
Hı.
Hızlı bir şekilde cevap vereceksin. Soru da bitecek. Tamam mı?
Hı.
Aşk.
Pop pop pira. Pompi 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 pop pop pira.
Para.
Ne aşk oğlum? Aşk diye bir şey yok.
Para.
Senin kestin kavun deve yemez lan ayı. Ulan kavun mu yedim dedim.
<laughs> Nasıl çıktı göstersin.
Turfan'da salatalık bitirdiler ağzıma öyle ya.
Ben söyleyecektim abi.
Bu ne lan?
<laughs>
Kabuğu götürüyorsun diyecektim.
Abi bakayım bakayım. <laughs>
Bak aha.
Kavun sana denk gel.
Bizi öldürmeye gelmiş buraya.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ulan senin macı iyi ki yutmadım ha şimdi.
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim.
Nani nani. Rahmetli iyiydi. Son program oldu amına koy. Yok amına koy.
Yapma. <laughs> Yakup abi bir şey söyleyeceğim sana.
Ne?
Kıymalı <laughs> makarna nasıldı cacık?
Hı?
Cacığı ben.
Hmm, çok güzel. Yaşı sen mi yaptın?
Ha, ben yaptım. Aşk dedik.
Pop pampira. Pampi pampi pampi.
Para.
Para mı?
Ee,
Para var ya, para her şeyin üstünü örtüyor.
doğa.
Doğa zaten özgürlük.
Oy, oyunculuk.
Oyunculuk e, bittiğim nokta.
<laughs> Yok abi. Tiyatro.
Tiyatro çok duygusal bir ortam.
Müzik.
Müziksiz yapamam, uyuyamam.
Çocuk.
Çocuk yaptım ama olmadı.
<laughs> Nerede abi?
<laughs> Yok, gitti.
Erhan Güler.
Erhan Güler deyince Erhan Güler duygu yüklü bir ses bombası.
Canımsın ya.
Evet.
Peki hayat kısa, kuşlar uçar. Hı, hayat kısa.
Hayat kısa, kuşlar uçar.
Hayat kısa ha.
Hayat kısa.
Direkt hayat abi. Hayat senin için ne anlam
Evet.
Dur ona
ifade ediyor?
Aslında çok güzel, çok anlamlı bir yazı var duvarda. İnsanlar da böyledir. Kuş misali. Tak Adana'da, tak Mersin'de, tak İstanbul'da, tak toprağın altında.
Değil mi?
Hep uçuştayız. Aslında hep uçuştayız biliyor musun? Hep insan kendini havalarda falan zannediyor. Böyle uçuyorum falan diyor. Yani böyle yerden tabiri caizse öte kalkan olur ya. Aslında kalkmayacak baba. Hayat gerçekten çok kısa.
Doğru söylüyorsun.
Uçtuğunu zannediyorsun. Kanatların altından böyle rüzgar geçiyor. Bir havalara giriyor. İnsan da öyle hani motorda iki altmış iki yetmiş yapıştırırsın ya böyle dersin ki lan bana kimse yetişemez ama bir iniş var. Bir iniş var. Hayat gerçekten çok kısa.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Programı bitirmek istesek şu an hangi şarkıyla bitirirdin? Dostum, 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 dostum,
C'den girebilir misin?
Dostum gelsene canım.
gelsene.